Cumhuriyet Halk Partili belediyelerin klasikleşen ağlama metodu artık bu. Çok klasikleşti. Artık biraz değiştirmeleri lazım.
AK Parti İl Başkanı Mustafa Çağlayan gündeme dair önemli açıklamalarda bulundu. Kozlu Belediyesi'nin İller Bankası'ndan gelen payından yedi milyon lira kesilmesine ilişkin eleştirilere yanıt veren Çağlayan, Cumhuriyet Halk Partili belediyelerin klasikleşen ağlama politikalarıdır. Artık biraz değiştirilmeleri lazım. Engelleniyoruz diye başlıyorlar, para kesiliyor diye bitiriyorlar. Yapamadıkları bir iş olduğunda bizi cezalandırıyorlar diyorlar. iki bin yirmi üçte gerçekleşen gelir dört yüz yirmi iki milyon sekiz yüz yirmi dört bin lira, iki bin yirmi dörtte ise dokuz yüz kırk altı milyon yedi yüz bin lira İller Bankası'ndan Cumhuriyet Halk Partili belediyelerde dahil olmak üzere yüzde on altı artırılmıştır. Vatandaşın sırtına binerek yüzde üç yüzde su gelirlerinden artırılmıştır dedi.
Engelleniyoruz diye e, başlıyorlar. Paralar kesiliyor diye bitiriyorlar. Borcumuz var diye devam ediyorlar. Yapamadıkları bir iş olunca da efendim bizi cezalandırıyorlar. Artık konu buraya kadar geldi. Kelime dağarcıklarında da bu hususta kelime kalmadı. Değerli hemşerilerim, Cumhuriyet Halk Partili belediyeler herkesi kandırmak için bunları yapıyor. Şimdi İl Bank tarafından kesintilerin olduğunu söyleniyor. Ama bizim elimizdeki veriler öyle söylemiyor. Bizim elimizdeki veriler diyor ki Zonguldak Belediyesi için iki bin yirmi üçte gerçekleşen gelir İlbank noktasında dört yüz yirmi iki milyon sekiz yüz yetmiş dört bin küsür. iki bin yirmi dörtte ise dokuz yüz kırk altı milyon yedi yüz bin lira. Yani İller Bankası'ndan C H P'li belediyeler de dahil olmak üzere gelirleri yüzde yüz on altı artırılmıştır. Aynı zamanda vatandaşın sırtına binerek yüzde üç yüzde su gelirlerinden artırılmıştır. Anketi muhtemelen Cumhuriyet Halk Partisi Genel Merkezi'nde yapmışlardır. Öyle, e, tahmin ediyorum. Bu anketlerle değil, seçim zamanı belli olacak vatandaşımızın, e, hangi partiyi tercih edeceği. C H P kurmayları sever böyle, e, yalan konuşmayı, farklı göstermeyi, bahane üretmeyi. Bu da onlardan bir tanesi. Anket oyunlarıyla bir yere, e, varamazlar. E, Türkiye'nin yirmi iki yıldır milletimizin tercihiyle sesli sessiz bir sürü devrimler yapmış partisi AK Parti'dir. Bugün buradan Ankara yönünden de İstanbul yönünden de ülkemizin dört bir yanına gittiğinizde gördüğünüz bütün eserleri AK Parti iktidarı yapmıştır. Milletimizin desteğiyle de yapmaya devam edecektir.
Cumhuriyet Halk Partililer anket açıkladı. Şu anda Cumhuriyet Halk Parti birinci, AK Parti ikinci sırada oy kaybı yaşandı mı sorusu üzerine Başkan Çağlayan kararı milletimiz verecektir dedi. Anket oylarına gerek yok diyen Başkan Çağlayan açıklamasında anketi muhtemelen AK Partisi Genel Merkezi'nde yapmışlar.
Cumhuriyet Halk Partisi kurmayları yalan konuşmayı sever, farklı göstermeyi, bahane üretmeyi severler. Anket oyunları ile bir yere varamazlar. Ülkenin dört bir yanındaki bütün eserleri AK Parti yaptı dedi.
Farklı konuşup Ankara'da farklı konuşuyorlar. Hayvan hakları konusunda da hakeza böyle. Kadın hakları konusunda da hakeza böyle. Gençlerin hakları konusunda da böyle. Türkiye Taşkömürü Kurumu konusunda da böyle. Bir milletvekili gelir buraya, biz özelleştiriliyor yalanını ortaya atar, bunu savunur. Diğer milletvekilleri parti grubu adına kömürden çıkılması gerektiğini savunur. Her konuda bunlar bunu bir adet haline getirmişler. Burada geldiklerinde efendim Zonguldak adına biz bunları yapıyoruz deyip kendi milletvekilleri partileri adına, Cumhuriyet Halk Partisi grubu adına mecliste konuşma yapar. Kömürden çıkılması gerekiyor diye. Git gel yaşayan, farklı farklı unutulacağını zannedip, milletimizin farkına varmayacağını zannedip akıllarına geldiği gibi açıklamalar yapıyorlar. Bunları yapmasınlar. Bunlar onlara bir şey kazandırmaz, fayda sağlamaz. Ayrıyetten başka bir durum daha söz konusu. Kıymetli dostlar, Cumhuriyet Halk Partisi'nin kurmayları kendi camları pis olduğu için, kendi camları kirli olduğu için, kirli camlardan dışarıya baktıkları için herkesi kirli görüyorlar. Her şeyi kirli görüyorlar. Oysa ki bir bilseler kendi camları kirli. Önce bir kendi camınızı temizleyin. Kendi kapınızın önünü temizleyin. Sonra bakın, çok farklı şeyler göreceksiniz.
Türkiye Taşkömür Kurumu'nun özelleştirilmesine dair Cumhuriyet Halk Partisi kanadından yapılan eleştirilere yanıt veren Çağlayan, kendileri mecliste haykırıyor dedi. Kendi kirli camlarınızı temizleyin ifadesini kullanan Mustafa Çağlayan sözlerini şöyle sürdürdü. İl özel idaresine alınan otuz personelle torpil yapıldığı iddialarına yanıt veren Başkan Çağlayan, sınavlar yapılmış, sorular sorulmuş. Bunların akabinde yüz puan alanlar üzerine alım yapılmıştır dedi.
İl özel idaresine personel alımı idareler tarafından gerçekleştirilmiştir. Sınavlar yapılmış, sorular sorulmuş. Bunların akabinde de yüz puan alanlar üzerinde alım yapılmıştır. Alınan arkadaşlarımıza ben Zonguldak adına daha iyi hizmetler yapabilmeleri adına başarılar diliyorum. Hayırlı olmasını temenni ediyorum. Özel idare çok önemli bir yer. Köylerimize hizmet götürüyor, hizmet veriyor. Kazasız belasız çalışmalar diliyorum. Hayırlı uğurlu olsun. Allah utandırmasın. Daha çok hizmet yapabilmeyi Rabbim onlara da nasip eylesin.